Bu speedrun'ımızdaki amaç da tüm eklem bacaklı yaratıkları kesmek. Bunun içinde Endermite da var ve Endermite'ın çıkma oranı %2,5. Yani bayağı bir şansa ihtiyacımız olacak. Öncelikle şurayı kırmam gerekiyor. İçeride TNT var çünkü. TNT'leri aldıktan sonra bu Ender incileri de lazım olacak. Hemen burada Silverfish görevini yapalım. Onlar patlarken de aşağı atlıyoruz. Aynen. Şimdi burada örümcek bulmamız lazım. Evet, örümcek geliyor. Patla hadi. Endermite çık. Ya çıkmadı ama. Tamam, şimdi şuradan TNT'leri alıyorum. Aynı şekilde Ender incilerini de şuraya TNT koydum. Burada Silverfish'ler patlarken ben de aşağı atlıyorum. Şimdi yapmamız gereken şey bunları burada patlatmak. Abi siz patlarken hadi Endermite, hadi let's go. İşte bu. 47 saniyede tamamladım. %2,5 ihtimal gerçekleşti ve bu speedrun'da ikinci oldum. Sıradaki 1 Nisan güncellemesi sürümümüz 23W13A. Normalde bu sürümde oy falan veriyorduk ama oy vermeyeceğiz. Direkt oyunu bitirmeye çalışacağız. Hemen şuradan birkaç tane odun alıyorum. Bayağı bir yol gideceğiz. Hemen bir tane tekne ve meşe basamak yapıyorum. Hadi gidelim. Sağ üst tarafta da gördüğünüz gibi V tuşuna basarak oy verebilirsin diyor. Ama şu an bununla alakalı hiçbir şey yapmayacağız. Evet, tam karşıda buzlu yer var. Tekneyle beraber daha hızlı gidebiliriz buradan. Hadi hızlı hızlı kırıl kırıl kırıl. Aynen öyle. Hadi gidelim buradan. Gittiğim yerde bir tane köy olması lazım. Ayrıca benim neden pelerinim yok? Neyse tamam, şöyle park ediyorum. Tekneyi bu arada çok iyi park ettim. Şimdi şuradan bir tane kazma almamız lazım. Neredeydi? Şuradaydı. Aynen, hem elmayı aldım hem de kazmamızı aldık. Şimdi şu yatağı alıyorum. Özür dilerim. Senin de yatağını alıyorum. Abi sabah sabah uyumayın ya. Sizden de 2-3 tane yatak alayım. Ejderhayı yatakla beraber keseceğiz. Bu konuda ne kadar tecrübesiz olduğumu biliyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Yaklaşık 6 tane yatak topladım ve şu tekneyle beraber şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki de Stronghold'a. Hadi gidelim. Let's go. Şuraya dikkat etmem lazım. Aynen. Buzun üzerinde gitmek gerçekten çok keyifli. Tamam, neredeyse Stronghold'a geldik. Şurada bir yerde inmem lazım. Tamam, tekne artık seni bırakıyorum burada. Teknemizi park ettik ve tam burada bir yerde bir tane delik olması lazım. Aa, şuradaydı. Aynen öyle. Hadi aşağı iniyoruz. Şurada bir yer var. Burada güzelce clutch atmamız lazım. Ve attım kılıcımı. Alayım yatağı da. Abi şuradan aşağı atlamam lazım şimdi. Aynen. Oh, bir kalp canım kaldı. Ve sağ üst tarafta oy vermem için beni darlıyor oyun. Hadi buradan aşağı kazacağız ve Stronghold'a çıkmamız lazım. Aynen öyle. Yatak clutch yaptık tekrardan. Şimdi portal odasına gitmemiz lazım. Sağ üst taraf iyice delirmeye başladı. Aynen. Buradasın. Portal aktif. Şimdi yukarıya çıkmamız lazım. Habire V tuşuna basmamı istiyor oyun. Tamam, şimdi daha az hasar almak için hemen şuraya bir tane bunu koyuyorum. Yatak buraya. Diğer yatakları da yerleştirdim. Umarım bunu başaracağım. Hadi. Ejder geldi. Aynen. Canım çok az. Hadi. Let's go. Yarım kalp canım var ve oyunu bitirdim. Ne kadar rekoru kıramasak da sonuç olarak oyunu bitirdik.